Çıkartıyor artık. Biz artık biz değiliz. O ben dediğim şey, bugün özgür olduğunu sanan bireyin ben sandığı şey o değil. Aslında o iktidar aygıtları tarafından inşa edilmiş vahim bir benlik var ortada. Bu çok daha acı bir şey.
O benliği de çok böyle kendi içinde derinlik taşıyan kavramlarla, düşünceyle, ideolojiyle, dinle, metafizikle filan ifade etmiyor insanlar. O benliği tanımlayacak bir takım tüketim araçları, tüketim unsurları oluşturuyorlar ve bunlara bir içerik katarak, bunlara bir değer atfederek, bunları tüketmekten mütevellit bir benlik sahibi yapmaya çalışıyor insanları. Yani
İşte reklam da geçen hafta hani insan ticaretinden belki de daha az masum dediğimiz şey de bu. Yani bir hayat biçimi ve böylelikle bir ideoloji ya da bir söylem pompalıyor bize reklam dünyası, medya.
tükettiklerinle var olmak gibi bir kimlik inşa ediyorsun.
İşte zaten iktidar aygıtı olarak modayı, kozmetiği, sağlıklı yaşama, diyet ve sağlıklı yaşama, o
Aynen. Teknolojiyi.
Mesela şöyle şeyler birbirlerine şöyle şeyler söyleyen insanlara rastladınız mı?
vazgeçilmez hayat biçimlerini söyleyebiliriz.
Ben rastladım. Sen hangi dizi filmi izliyorsun? Çok yeni bir şey bu. Değil mi? Yani Fenerbahçeli misin, Galatasaraylı mısın, Trabzonsporlu musun gibi bir şey haline geldi bu.
Hangisini izliyorsun Selahattin?
Düşünsene.
Var mı izlediğin bir dizi?
Ya bundan daha vahim değil. Herhangi bir dizi filminin hani tutkunu olsaydım bu sorudan daha vahim olmazdı eminim yani. Ama insanlar bunu, ben kulaklarıma şahit oldum. Hangi dizi filmi? Ben şucuyum, ben bucuyum diye.
Evet.
Lost son sezonunda çok bozdu ama değil mi ya?
Anlatabiliyor muyum? Pompalanmış bir ürün bu ama. Yani paketlenmiş, sürüme sürülmüş, dolaşıma verilmiş bir ürün bu dizi film dediğin şey, değil mi?
Doğru.
Ama insanların bunlara inandığını, hatta inandığını şuradan anlayabiliyoruz. Magazin sayfalarının okurları var değil mi? Magazin sayfaları eskiden olmuş olayları verirdi. Şimdi kurgusal olayları olmuş gibi veriyor. Anlatabiliyor muyum? Program başında söylediğimiz o kadının o resmi göstermesinin altında böyle bir dinamik de yatıyor Habertürk gazetesinin. Anlatabiliyor muyum? İnsanlar artık bilmem ne dizisi, hani şey vermeyelim, isim vermeyelim de o dizide bilmem ne şeye aşık olacak diyor. Buyur, öldürecek diyor. Bu magazin haberi oluyor. Yani havadislerin olduğu bölümde veriliyor bu. Ve bunu insanlar dalgınlıkla bilinçlerinde taşımaya başladılar.
Eyvallah.
Hadi bakalım sen şimdi. Fatih Altaylı'nın talihsiz biçimde haklı olduğu nokta o dediğim nokta o işte yani. Eşik çok aşağıya düşüyor maalesef. Bu da bir özgürlük yoksunluğu. O zaman Steve Jobs'a dünyanın en büyük hayalcisi demek zorundasın.
Bir suya da bakalım o zaman. Yine Camus'den bir cümlecik ama böyle bir cümlecik deyip geçemeyeceğimiz bir cümle yani. Bakalım.
İnsan neyse o olmayı reddeden tek yaratıktır. Albert Camus. Böyle de bir nitelik taşıyor diyelim. Böyle de bir güç barındırıyor kendi içinde. Bu müspet ya da menfi olabilir yani. Bunun içinde hani pek çok başka şeyi tartışabiliriz aslında ama bir taraftan da insanın var olduğu, belki bu varoluş kendi özünden neşet eden bir şey de olabilir. Ona dayatılan, onun bedeninde inşa edilen bir kimlik de olabilir. Bir şekilde insanın varoluşum dediği her neyse bunu reddedebilen, bunu bir anda bunun dışına çıkabilen bir tarafı da var. Yani kendi özüne yabancılaşma da olabilir bu. Ama şu ya da bu şekilde farkında olmadan kendi bedeninde inşa edilmiş varoluşa kafa tutabilecek bir karşı koyuşa da sahip olduğunu gösterir.
Bunu Albert Camus'un söylemiş olması ne kadar normal. Çünkü Albert Camus de kendi kendinin başkası bir adamdır. Cezayirlidir mesela ve çocukluğunu asla peşini bırakmamıştır çocukluğu. Orada geçmiş çocukluğu. Hani o Oran'a anlattığı pasajlarını hatırlayın. Arthur Rimbaud'dan bahsettik. Onun meşhur bir lafı vardır ya, bilirsiniz, ben bir başkasıdır der. Hep mesela Albert Camus neden çok derinden giden bir metni vardır değil mi? Jean-Paul Sartre'dan bahsettik. O da Jean-Paul Sartre'ın Nobel'i reddetmesinin bir sebebi de hani Albert Camus'un daha önce genç yaşta onu almış olmasıdır derler. Onu kıskandı derler, bilmiyorum şeyini. Ama gerçekten de Albert Camus'un metni daha ağır ve daha dipten giden bir metindir. Çünkü baktığımızda böyle bir genelleme olur mu bilmiyorum. Hep tehlikeli tehlikeli şeyler söylüyorum. Sonradan altında kalacağım şeyler söylüyorum ama hiç önemi yok. Asıl olan imajinasyon değil mi? Şey yani. Tabii. Kendi kendinin başkası olan yazarların tadına doyum olmuyor hakikaten yani, değil mi?
Bir de
Parçalanmış bir şey.
abi futbolla ilgileniyor abi.
Cezayirli mi, Fransız mı?
Mesele biraz orada yani.
Evet.
Futbolu bilen bir adam bunu yapabilir yani. Bir ara vereceğiz. Aradan sonra konuşacağız.
Şimdi ben tamam.
Aradan sonra konuşacağız.
Haliç'in o ilk girişinin oralarda hep altın var diyorlar hep. Hadi ya. Tabii tabii, sondaj makinesi bulsak da gitsek oraya.
Abi yenge geliyor.
Ayten oyundayım.
Turkcell'in envai çeşit.